Bağlam denen şey bu. Şimdi bu Kur'an'ı anlamada çok önemli. Size birkaç tane örnek vereceğim. Bu, bu metot çok dikkatli bir şekilde takip edilmediği için yapılan bir takım hatalardan sizlere örnekler sunacağım. Bunun ne kadar önemli olduğunu fark etme noktasında eminim içinizden teşekkür edeceksiniz. Ara sıra dua edin, Allah razı olsun filan. Ne olmuş? Yani bir şey yok. En beleş sevap duadır. Bunu yapıyorsun, sevap alıyorsun. Yani ibadet gibi bir şeydir. Allah razı olsun desen ne olur yani? Hiçbir şey olmaz. Ben de amin sizden de razı olsun derim filan. Anlatıyorum bazen. Diyorum işte hacca gittiğim zaman filan bir şeyler anlatıyorum. Adam böyle dinliyor. Lan desen Allah kabul etsin. Yani ne olmuyor? Bir dua et. Ben de böyle karşılıklı bir duamız olsun yani. Du- dualaşalım yani. Yok, adam böyle dinliyor. Siz ara sıra Allah razı olsun deyin, ben de mukabelede bulunayım yani. Hani öyle bazen böyle alkış yaparlar filan. Böyle alkış malkış istemem. Hayatta nefret ederim alkış işinden. Çünkü bu alkış işi Mekkeli müşriklerden geliyor. Aman semtime uğramasın yani. Hiç. Ama yüreğinizdeki samimiyet ve sadakate talibim. Duanıza talibim. Onu bizden eksik etmeyin. Ekranları başındaki kardeşlerimden de bahusus rica ediyorum. Ne olur bizi dualarınızın konusu edinmeyi unutmayın. Biz de size dua edelim.